Elazığlı Sanatçıları ve Harput Musikisini Tanıtma ve Yaşatma Derneği'nin düzenlediği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Gençlik ve Kültür Şöleni, engelli vatandaşların önderliğindeki yürüyüş ve mehteran gösterisiyle başladı. Daha sonra Ahmet Aytar Meydanı'nda halk oyunları gösterisi sunuldu. Elsander Başkanı Yüksel Şaman programda yaptığı konuşmada derneğin Elazığ'a hizmet için kurulduğunu belirtti.
Biz Elazığ'a hizmet etmek için bu derneği kurduk. Biz hiçbir şey değiliz. Biz inşallah hep birlikte bir olacağız, bir şey olacağız. Bu bağlamda ben Elazığ'da bulunan tüm dernekleri, tüm büyüklerimizi tek tek arayarak davet ettim. Davetiye götüremediklerimi telefonla aradım. Tüm siyasi partilerin kapısına kadar gittim. Buna HDP, MHP, CHP, aklınıza hangi parti geliyorsa gittim. Davetimi götürdüm. Bugün de burada olanlara ben tek tek teşekkür ediyorum. Gelen var, gelmeyen var. Allah hepsinden razı olsun.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Resul Şahin ise Elazığ denince akla birlik gelir dedi.
Elazığ deyince birlik hatıra gelir. Elazığ deyince beraberlik hatıra gelir. Elazığ deyince hoşgörü hatıra gelir. Biz renklerimiz farklı da olsa, durumlarımız farklı da olsa ama biz kesinlikle kavgadan yana değil Elazığ.
Gençlik ve Kültür Şöleni'ne katılan MHP Milletvekili adayı Yavuz Temizer ise gençliğin vekili olmaya talibiz dedi.
Elsander'in yaptığı bu organizasyon hakikaten takdire şayan. Biz burada siyaset yapacak değiliz ama her zaman Elazığ'ın, Elazığlı'nın yanında olacağız dedik. Ama bir şey özellikle vurguladım. Ben vekili gençliğe talibim dedim. Gençliğin vekili olmaya talibim dedim. Onların her zaman her daim sonuna kadar yanında olacağım. Allah'a emanet olun.
Elsander üyesi Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya ise programda emeği geçenlere teşekkür etti.
Ben Yüksel Bey ve ekibini tebrik ediyorum. Bu coşkulu kalabalığı burada oluşturduğu için hakikaten insanlara stres attırdı, insanların gerginliğini aldı. Siyasetçilerden ve siyasetten uzak bir ortam oluşturmuş. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha sonra Elsander Başkanı Yüksel Şaman, Belediye Başkan Yardımcısı Resul Şahin, MHP Milletvekili adayı Yavuz Temizer ve Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya'ya onurluk verdi. Elsander'in düzenlediği Gençlik ve Kültür Şöleni, Harput Musikisi ve çeşitli sanatçıların söylediği şarkılarla devam ederken programa katılan vatandaşlar da yetenek sahneledi.
Duman almış mezarımın üstünü, yarim yarim yangına.
Dertler üstüme üstüme, senin elinden ben vazgeçmedim mi?